Ah, gel gel. Sağ ol.
Ali ne yaptı acaba?
Girmiştir yatmıştır. Tek kişiliktedir şimdi.
Ne biçim iş. Yok yere derler ya. Tam öyle.
Yok yere değil. Pınar için.
Ya tamam tamam da suç yok, suçlu yok ortada. Bildiğin iftira var sadece.
Hiç mi görmedim boş yere yatan adam?
Gördüm. Gördüm hem de çok gördüm maalesef. Biz bile kıyısından döndük kaç kez. Bazen dönemedik.
Pınar döndü işte. Ali'nin hesabı da o. Tek başıma yanayım dedi, girdi.
Öyle de acele etti hem de çok. Ha sanki bütün çareler tükenmiş gibi. Ya daha yapılacak o kadar şey varken bu...
Ne var? Ne yapıyoruz? Hangi çare? Uğraşacağız tabii. Belki olacak, belki de olmayacak. Olursa ne zaman belli değil. Ben de çok kızdım ama anladım. Ali üstlenmese şimdi ikisi birden cezaevindeydi belki.
İyi de suçu üstlenmiş adamı içeriden almak kolay mı peki?
Hayır. Ailen dışarıda rahatsa içeride beklemek daha kolay.
Yani sen kötünün iyisi diyorsun.
Boşa konuşuyoruz. Bu çocuk yetimhanede büyüdü, adam oldu. Yanımıza geldi. Kaç sene önce. Eli ayağı titreyerek. Gözünü açtı bizi gördü. Rıza babayı, Pınar'ı, ailesi oldu. Çocukları, her şey oldu. Neler geldi başına. Vuruldu, yaralandı, ölmedi. Çoluğuna çocuğuna kadar uzandılar. Hep beraber nasıl korktuk hatırla. Dayandı. Teslim olmadı. Çıksın dışarı, vereceğim odunu. Var mı lan şimdi böyle kolayından pes etmek diyeceğim. Ayrı. Ama ben yerinde olsam deseler ki sevdiğin ailen şu kapıdan elini kolunu sallayarak çıkacak, sen de bir zahmet yatacaksın biraz.
Hiç tereddüt etmezsin değil mi?
Edilmez. Öyle zor bulduysan kendine kıyarsın, sevdiğine kıyamazsın.